Şimdi ben Eskişehir'e sesleniyorum. Siz oyunuzu hizmete mi vereceksiniz? Ama o hizmet değil ha, karıştırmayın. Ha, o başka. O örgüt örgüt. Oğlum hizmet hizmet örgüt o örgüt. Sakın hizmet deyince Pensilvanya ile karıştırmayın. Bu hak için verilen hizmeti söylüyorum. Halk için verilen hizmeti söylüyorum. Bunları birbiriyle aman karıştırmayın. Bunlar montajı da, doğru olanı da, yalan olanı da hepsi sende var. Bak Kılıçdaroğlu, sen benim merhum anneciğimi ağzına dolayacak bir kalitede değilsin. Benim anacığımı ağzına dolayacak bir kalitede, evsafta değilsin. Senin karakterinin, cibiliyetinin nedenli bozuk olduğunu bu ifadeler zaten ortaya koyuyor. Ve sen benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde evlatlarıma da haramdan bahsedecek kalitede, evsafta da değilsin. Ve bu evlatlarım benim, biraz sonra yine rakamlarla konuşacağım. Senin yolsuzlukların her şeyin ispatıdır. Ve sen şu anda yanında taşıdığın Rahşan affıyla çıktın. Rahşan affıyla kurtardın. Eğer Rahşan affı olmasaydı sen de içeride olacaktın. Ve sen montajların, dublajların, kasetlerin getirdiği bir genel müdürsün. Eğer o kasetler olmasaydı sen bugün yoktun. O kasetlerle önceki genel başkan